Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Bugün sizlerle üstümüzden de anlayacağınız şekilde havuzda 24 saat çekiyoruz.
24 saat çekiyoruz.
Evet.
Bence biz yemek de almadık.
Evet.
Yemek almadık arkadaşlar.
Yalnız ben 3 kez çıkacağım.
Yemek alalım. Evet. 3 kez çıkma hakkı var Lili'nin.
Evet, tamam.
Evet.
Ya çıkmaksın ya.
O zaman önce ne alalım?
Bence aşağı inip yemek falan alalım. Meyve alalım.
Tamam. Şöyle.
Aç susuz tayamayız.
Bence de.
Arkadaşlar biz eşyalarımızı hazırladık.
Biz video uzamasın diye direkt hazırladık.
Evet.
Bu arada acayip çok şey aldık. Sepetlere de bayıldım vardı.
Yukarıda hepsini gösteririz.
Evet, çok güzel
Çıkalım.
Yukarıda görüşürüz.
olacak. Bye bye.
Geldik.
Geldik.
Evet. Şimdi
Öyle yukarıdan.
Arkadaşlar.
havuza.
Hayır.
Ha doğru.
Telefon alacağız arkadaşlar.
En önemli
Olmaz.
Evet.
malzemeyi unuttum.
Bence bunları bir koyalım çünkü yüzümüz gözükmüyor.
Tamam.
Benim gözükmüyor. Lili'nin gözükmüyor.
Benim zaten kafam küçücük ya.
<laughs> Bence de.
Tamam. Siz bekleyin, ben alıp gelirim.
<laughs>
Tamam.
Tamam.
Şöyle benim telefonum.
Aa, tapuşum, tapuşum.
Tamam, aldım.
Köpüşünü alırsak kızım olmaz ki. Suda ıslanır bence.
Hayır. Alacağız, alacağız.
Kumaş.
Tamam, al hadi ya.
Oyun parkında beklesin ama köpüş.
Tamam.
Bizi izlesin.
Tamam. Şöyle telefonlarımızı alalım.
Tamam ama alacağız.
Ona gerek yok bence ya.
Tamam.
Ben almayacağım, ıslanır benimki.
O yolculuk telefonu. Anlayacağım mı?
Şunu al sen bunu.
Tamam. Sen kendininkini aldın mı? King telefonunu aldın mı?
Ben almayacağım. Boş ver.
Niye ya? Alsaydın ya. Ne güzel şeyler yapacaktın.
Ayan soyan seni ayay.
Almayacağım ya.
Ne güzel şeyler yapacaktın. Allah bilir nerede telefon.
Bilmiyorum.
Ay ya.
Belki bir yerlerde unutmuşumdur. Lili, senin telefonunu alayım mı?
Ama ya.
Peki tabletini alayım mı?
Ay ona ay. Bakayım belki.
Tamam. Geliyorum.
Of.
Gel hadi havuza gidelim.
<laughs> Bence de artık girelim.
Hadi.
Başlasın videomuz.
Evet.
Şöyle.
King'cim sana kışkırtma gibi bir şey olacaktı da. Telefonu almadığın için. Bence onlar kalsın ya.
Şunları yaklaştıralım. Hani havuzdan çıkmayacağız ya.
Dursun onlar. Evet. Lili'cim sen şurada oyna kızım be. Şurada dursan. Kaydırağın ucunda bekle bak.
Tamam.
Kayma.
Tamam.
<gasps>
Tamam.
Allah, suya düştüm.
Tabletim!
Aa, suya düştüm.
Tabletim!
Arkadaşlar! Ne yapıyorsun ya?
Tabletimi aldı.
Ya! Gitti kızın tableti.
Neyse. Dur bakalım çalışıyor mu?
Allah'ım ya! Gitti çocuğun tableti.
Çalışmaz. Bana aynısını alacağım.
Ha tamam çalışıyormuş.
Ay çalışıyor.
Oh.
Seni gebertir.
Çünkü 10.000 lira arkadaşlar.
Allah'tan su geçir.
Çok pahalı.
Neyse şunları bir koyalım. Bizimkiler zaten su geçirmez.
Evet.
Ben kaptım. Çekil King, o benim. Gel düşür.
Hayır bu benim. Hatta ben karpuza oturacağım.
Bu benim. Kızım sen Lili.
Ya.
Hangisine oturacaksın? Seç birini, diğerini çıkartalım.
Ben şu pembeyi oturacağım.
Beyaz olan daha büyük. Neyse bunu bir uçuralım.
Ben pembe.
Uçsun.
Pembe, pembe.
Tamam. Ne yapacaktık şimdi?
Uhu.
E deyip duruyorum ben de. <laughs> Kızım köpüşünü koy, o bizi izlesin. Burada dil çıkarık köpüş.
Hayır.
Atladı. Şimdi bence ben buraları bir yerleştireyim.
<laughs>
Girdik
Tamam.
Tamam.
sayılıyor mu? Sayılmıyor değil mi bu?
Bilmem.
Sayılmıyor <laughs> bence.
Benim ayağım değiyor ama.
<laughs> Sayılmaz sayılmaz, boşver. Ben şunları bir yerleştireyim. Tablet şurada dursun. Havuz topumuzu atalım şuraya.
Ama çok yer kaplamasın her şey.
Kamerayı bence sabitleyelim şuraya.
Tamam.
Kızım dondurmanı da bir bitiremedim be.
Küçücük ağzım var.
Yer mi? İçer misin King'cim? Havuz suyu.
Yo yo almayayım ben, almayayım.
Temiz temiz temiz. <laughs> Ay içti.
Babacığım.
Çok kötüymüş tadı ya.
Arkadaşlar içti.
Tadı çok kötü.
İçti.
Neyse. Birazcık geçti.
Neyse.
Gibi.
Arkadaşlar biz nerede kalmıştık? Unuttum bir an nerede kaldığımızı. Bardaklarımızı nereye koyayım? Bu arada benim elim uzuyor gibi. Şimdi bardaklarımızı şuraya koyalım. King uzansın. Şunu atalım bir. Ay atılmıyor da.
Parkıma kola.
Koyalım, bir şey olmaz. Senin meyve suların şurada dursun kızım.
Tamam. Ya. <laughs> Baba bugün annemde bir şey var. Her şeyi suya düşüyor.
Ya.
Olabilir.
Olabilir mi?
Olabilir valla. Hak veriyorum.
Neyse. Meyve sepetimiz burada dursun. İçine birkaç şey koyalım mı?
Fark etmez.
Tabaklara.
Bilmem.
Al King sen şunu eline.
Ben hiç sormayın. Ben dondurmamı yiyorum.
Dondurmalarımız falan var arkadaşlar. Burada daha bir sürü.
Yalnız ben bunu yiyorum ama o sepetteki gökkuşağı benim.
Tamam. Ay kızım sana bir şey kaldım.
O iyi, onu da içeceğim de güzel.
Sonra bir tane hayaletli öcülü böcülü bir şey bulduk.
Onu bilmem, siz yiyin bakayım ben de bir.
Arkadaşlar bu arada bunlar Kore şeyi.
Hocam, arkadaşlar ben Kore'den özel sipariş ettim.
Evet.
Bu arada arkadaşlar duyuyor musunuz? Altta bir şeyler oluyor. İnşaat falan mı oluyor? Gürültü geliyor.
Evet arkadaşlar.
Olabilir.
King.
Efendim.
King. <laughs> Hocam dedim, farkında mısın?
Efendim. Ne? Hocam mı dedim?
Evet.
Ben niye farkında değilim?
Arkadaşlar diyecekken hocam dedin.
Öyle mi? Ben fark etmemişim.
<laughs>
Pardon arkadaşlar.
Sen hocam mı demişti?
Evet.
Hocam.
Peki bizim anne kız sürekli her şeye gülmemiz.
Çok güzel.
<laughs> Çok güzel.
Hala da gülüyor.
<laughs> King'cim yüzün niye öyle oldu? Canım benim.
Biraz hayal kırıklığını yaşadım.
<laughs>
Hayal kırıklığı yaşadım.
Neyse şimdi boş verelim, videoya geri dönelim biz.
Tamam.
Kızım suya düştü. <laughs> Suya düştü.
Dondurmanı nasıl düşürdün?
Aa, sakın.
Kızım tamam otur. Dur ben şunu koyalım.
<laughs>
Alıp geliyorum ben.
Baba sen ye.
Dal dal.
Sen ye.
Hop.
Dalamıyor da.
Baba sen yer misin?
Dal.
Aldım, al bakalım.
Hayır. Ben bunu yemem.
<laughs> King'e bugün havuz
Yiyeceksin.
Hayır.
şeyleri. Ya yediremedi.
Hayır, bu sefer ben yemem.
<laughs> Yediremedi. Ya ne güzel yiyecekti, iğrenç iğrenç.
Şunu şöyle götürelim.
Anne sen de bir şey yerleştiremedin ya.
Şöyle şuraya duracağım ben.
Of bir durun, sizinle uğraşıyorum.
Yalnız o dondurma ne?
King'cim.
Bunu yedim.
Hayır, hayır.
Ya anne ya.
Ya yemek istemiyordum ya.
Sonunda sonunda sonunda.
Ya.
Çok kötü.
Baba boş ver, zaten daha annem demedi. Onun şeylerini yemezsin yani.
<laughs>
Tamam, göreceksin sen.
Tamam neyse. Artık şu suratını bir düzel.
Of, neyse geçti.
Anne artık sen de kes bu şunu.
Oh.
Aa, kurabiye ye bari. <laughs> Kurabiye verdim adama.
Ananas.
Ne oluyor ya? <laughs> Deprem oluyor.
Niye hala beni havuzda tutuyorsunuz depremde?
Kurabiye alayım. <laughs> Bu ne bilmiyorum, o yüzden sen yiyeceğim bunu.
Ejder meyvesi. YouTube'da gördüm.
Öyle mi?
Evet, ben de gördüm ejderha meyvesi. Yani ejder meyvesi.
Aa, muz gitti. <laughs> Muz gitti.
Anne.
Sen de her şeyi düşürüyorsun ha.
Yalnız
<laughs> Yiyeceklerin yarısı gitti.
biz meyveyi dondurmayı bir havuza diyeceğiz.
Neyse aldım ben.
<laughs> Bence de.
Neyse aldım ben.
Yine düşürdüm ya.
Yiyeceğim mi gerçekten onu?
Ben de düşürdüm.
King onu gerçekten yiyeceğim mi?
Hayır, sen yiyeceksin.
Yalnız dışarıya çıktı.
Elendin.
Dışarıya çıktı.
Hayır.
Hocam dışarıya çıktı hoca.
Elendin. Bu baba kızı hocam demeleri var ya, beni çıldırtıyor. Tamam gidelim. Artık bunu da çöpe atalım bence.
Ay işine.
Ya çeker misin?
Hayır, hayır, hayır.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar, annem işine dönünce çöpe atıyor.
Oraya nasıl attım be?
İşine dönünce.
Muzlu uçtu. Hayır.
Hemen getir, getir.
Hayır çekme.
Getiremedim.
Ya tesin artık bu şu tardayı. Anne sen yaptı ben.
Bence de, bence de, bence de yeter. Bence de yeter.
Anne.
Cenk! Cenk yeter! Cenk yeter! Ya senin yüzünden uçtum ya.
Yalnız bir şey diyeceğim. Annem ta salona gitti.
Salonu derken.
Şite var, şite var, şite.
Şite Allah'ım yerim ben seni şite.
Bak her şeye başta bir şeye bağlama.
<laughs> Tamam tamam özür dilerim.
Tamam hadi sen de gir de başlayalım videomuza.
Sen milkshake'ini al.
Evet.
Ben şu simitimi alayım. Arkadaşlar bu videodan sonra ne videosu gelsin? Tatile gidelim mi yine? Yoksa kredi kartım patlatalım?
Kredi kartı patlatmacı.
Ne?
Yo yo şaka yaptım.
Kimin kredi kartıymış o?
Annemin, annemin,
Benim.
İnşallah senindir.
annemin.
Evet benim. Neyse kamerayı şuraya alalım.
Benim kredi kartım olmadığına göre.
Ve videomuz başladı.
Bundan sonra dışarı çıkan elenir.
Evet.
Evet. Neyse arkadaşlar biz buraları bir hızlandırsak mı ki? Yemek falan yiyeceğiz de burada sadece. Yani konuşuruz. Sadece.
Evet arkadaşlar.
Bence burayı biraz hızlandıralım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, çünkü çok uzun süre bir.
Tamam.
Hey annemin uyuşuk yemesi.
<laughs> Ya abartma.
Neyse arkadaşlar biz burayı hızlandıralım.
Bence de bir silip süpürelim.
Evet.
Evet.
Bunlar yot olsun sonra batayım bakayım.
Yine düştü.
Belki annem babama tıştığıma oya onu sever.
Çıldıracağım. Hayır.
Ya şu baba. Yes. İyi ki yediydi.
Uy, kusacağım.
Baba yalnız o sana ben çıkıyorum.
<laughs> Aa, elendin, elendin.
Yes. Şimdi babamı ben kazanacağım.
Elendin.
Uy, acayip kötü. Ama sen görürsün. Ama sen görürsün.
Baba timi tutuyor.
Sen görürsün.
Anne sen timi tutuyorsun.
Seni... Uy, neyse.
Anne artık.
Ama sen göreceksin King. Sen göreceksin. Sen var ya sen. Sen şimdi göreceksin. <laughs> Sen arkadaşlar bakın benim gizlediğim bir şey var. Ay kamera da burada değil ya. Bir susun şimdi. Hiçbir şey sormayın bana.
Anne ben konuşabilir miyim?
Hiçbir şey sorma Lili. Sen de sus.
Aa bak hala gülüyor sana.
Utanmaz. Uy.
Çok komikti.
Arkadaşlar şimdi benim burada sakladığım bir şey var. Ney mi? Ha ha ha. Şimdi King'i bir ıslatacağım. Bir ıslatacağım var ya. <laughs> Neyse. Bence artık gidelim çaktırmadan. Durun kamerayı şu elime alayım. Su tabancasını bu elime alayım. Arkadaşlar bu arada su tabancası kamerada görünüyor gibi ama görünmüyor.
Anne.
Ama sen var ya.
Anne, anne, anne.
Çok komik ya.
Gel lan buraya. Aa, bu da suya düştü. <laughs>
Ne yapıyorsun?
Anne bana sıtma anne, anne bana sıtma.
Sen de zaten. Ya! Suya düştü.
Ne yapıyorsun sen?
Şu kamera bir gitsin de.
Ne yapıyorsun?
Adımı da bilmiyormuş gibi ne yapıyorsun diyor.
Ne yapıyorsun sen ya?
Allah sıkılmıyor. Ya sıkılmıyor.
Anne suyu bitmiş. Ha, sıtılıyor.
Sıkılıyor. Hayır, bana sıkma, bana sıkma.
Otur şuraya. Sık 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 sık.
Hayır.
Anne.
Oh canıma da değsin.
Hayır, suya düştüm.
Oh.
Hayır.
Oh canıma da değsin. Oh. Oh canıma da değsin. Oh. İyi oldu sana.
Ben çıkıyorum.
Lili kazandı. Arkadaşlar bu arada büyük ödülü söylemeyi unuttuk. Ne biliyor musunuz büyük ödül? Ben bunun için çıkmazdım ama King. Neyse. Büyük ödül ne?
Ne? Sen söyle anne.
Bize 10.000 TL Lili'ye de istediği kadar oyuncaktı.
Ben 3 oyuncak seçtim.
Yani 10.000 TL'lik oyuncaktı. Arkadaşlar yani biz kazanamadık. Neyse.
Arkadaşlar ben size neye yaydığımı 10.000 TL ile atayım belki. Ama belki.
Neyse görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz.
Bye bye.
Hoşçakalın.
Videomuza bol bol like atmayı unutmayın.
Bye.
Görüşürüz.
Abone olun lütfen.
Bay bay.
Görüşürüz.
Yorumlar.